Bugün sizlerle birlikte abimle beraber eFootball 2025 oynayacağız. Bu arada arkadaşlar abimle beraber bir lig yapmayı düşünüyoruz.
Bir ay sürer.
Aynen bir aylık bir ligimiz olur. Kaybedenden bir maç bir tane adam seçeceğiz. Bingo yapacağız. Çıkan adam da
Bir maçlığına
bir maçlığına oynamayacak. Bizim silmemizi çok beklemeyin arkadaşlar. Çünkü bizim oyuncumuz yok. Biz silemeyiz. O yüzden arkadaşlar böyle bir şey düşünüyoruz. Yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Maça girelim abi.
O zaman hadi maça geçelim.
Evet arkadaşlar, kadrolarımıza geldik. Benim kadrom böyle. Abimin kadrosunda bize göre biraz ağırlıklı bir kadro. <laughs> Ama elimizden geldiği kadar oynayacağız. İnşallah yeneriz. Bu da bizim kadromuz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça girdik. İki takım da Beşiktaş.
Sen değiştirsen oğlum.
Ben bu sefer Tsubasa formasını seçtim.
Ben de öyle gözükmüyor ama.
Sen de gözükmeyebilir. Zaire Emery, Bellingham, Vinicius Junior donmaya başladı yine.
Çok iyi.
Van Dijk. Hadi. Hakimi. Mbappe. Versen de çok güzel David Villa. Hadi Hakimi, alamadın. Gel defansa, gel defansa, çok güzel.
Ya kaçıyormuş gibi yaptı, sonradan geri geldi. Ne oldu?
Aa, benim ekran donuyor.
Offside mi?
Offside herhalde de benim ekran donuyor ya.
Offside.
Evet. Kimi kullansak? Aa, bakma ekranıma. Heh. Şöyle kullandık. Arnold indir.
Mbappe.
Hayır ya, hayır ya. Kalenin ağzına kadar girdi ya. Böyle bir gol şekli mi var ya?
Bak izle. Maignan tutamadı.
Bu ne arkadaş ya?
Maignan tutamadı. Tutsaydı.
Bir tane kalecim olsa. Kaleci yok doğru düzgün oyunda.
Zaire Emery. Snyder.
Abi benim ekranım çok donuyor.
Fernando Torres.
Oynayamıyorum.
Snyder.
Ekran çok donuyor abi, oynayamıyorum.
Bak bugün uzaktan vurmayayım. Ne diyorsun? Full yakından deneyeyim. Böyle garanti goller atmaya çalışayım.
Bilmiyorum.
Tamam mı? Ama bu maçtan sonra bingo yapıyoruz.
Bingo mu yapıyoruz?
Evet. Ama sadece bir maçtan cezalanıyor.
Bu maçta mı yapacaktık onu ya?
Cancelo. Evet. İstersen ligde yapabiliriz yani.
Niye ya? Tamam, şimdiden bir alıştırma yapalım. Bakalım nasıl oluyor.
Çok iyi.
Arkadaşlar. Maignan. Van Dijk gel kanattan. Çok güzel hata çıktık kanat üzerinden. Muhammed Salah. Vinicius, ah be, keşke geçseydi. Geçseydi belki de garanti goldü abi. Bak dondu. Abi ekranım çok donuyor ya. Seninki niye donmuyor da benimki donuyor?
<laughs> Benimkinin markası daha üstün çünkü.
Abi markayla bir alakası yok.
Ya markayla bir alakası var.
Yok.
Bana göre var.
Gerçekte de yok.
Ya he he.
Van Dijk. Hadi. Çok güzel.
Hocam.
Ya. Hoca.
Kırmızı kart.
Arkadan değil ki ya.
Sonraki maç Van Dijk cezalı. Sonraki maç Van Dijk yok arkadaşlar.
Van Dijk yok. Bir de bingo. Oh. Takım çöktü. Abi niye geçtin, izleseydik.
Bunu ben bir... Of, vurayım mı?
Neyse. Benim yedeğim var zaten. Defans yedeğim. Yedekte Upamecano var. Onu alırım.
Kimle vurayım oğlum? Gel lan Platini.
Sen de oradan atacaktın ya abi.
Hadi be.
Oradan atamazsın ki zaten abi.
Çok köşedeydi ama.
Böyle bir free kick. Zaten abim. Oradan atabilecek bir adam yok zaten bu oyunda.
Var.
Kim var?
Ben. Ya oğlum oradan atacak adam yoktu aslında. Mesela Beckham oyunda olsaydı o atardı.
Abi o köşeden Beckham atamazdı. Orada PES'teki hiçbir oyuncu atamazdı ki. Kalede kaleci olmazsa anca.
Hoppala. Güzel. Beckenbauer. Hakimi.
Öyle de bir imkan yok zaten.
Cancelo. Fernando Torres.
Hadi Bastoni kesti. Mükemmel Zaire Emery.
Ça.
Ah be.
Girdik araya. Atamadık. Şimdi Neymar. Fernando Torres. 2 de geliyor.
Hadi Arnold içeri geç. Orta açacak. Orta açacak Arnold. Ya Mike ne yapıyorsun ya?
Geç geç.
Oynamayı bilmiyor ya.
O değil de oğlum o niye öyle açıldı lan?
Ha ne bileyim ben ya. Çöplükten kaleci alsam aynı şey.
Sen niye Neuer'i sattın ki? Hemen Meng'den alınca.
Bende hala Neuer var ki.
Nasıl var?
Var.
Ha, sen şeyden mi aldın?
He bir daha aldım. Ne olur ne olmaz yedek dursun diye de. İkisi de kötü abi.
Madem alacaktın niye sattın ya? Fernando Torres Platini'nin önüne doğru.
Ya onu da ye ya.
Oğlum kalecin kötü olunca mecburen yani böyle goller yiyorsun.
Kaleyi boş bırakamıyoruz. Van Dijk koyamıyoruz kaleye.
Vallahi kırmızı kartlı. Az.
Arkadaşlar. Lan. Kanata. Muhammed Salah. Mbappe. David Villa. Ah be. Arnold.
Maç 3-0. Aga çok rahatız.
Salah. Of of.
O değil de kırmızı kart yiyince Van Dijk gidince defans ne kadar boşaldı lan.
Bir tane kaleci yok ya.
Hadi be.
Defansın bel kemiğiydi çünkü. Of. Hadi. Koş. Ya Mbappe ne yapıyorsun? Oynamayı bilmiyor ya.
Cancelo, Neymar. Al. Bravo Neymar.
Ya koş. Bir şey diyeceğim de. Al işte. Ortaya açıyor, vuruyor, gol.
İndirdi.
Kaleci yok zaten.
Ne yapayım?
Kale boş. Kaledekini kaleci diye saymıyorum ben. Ya donuyor bu da. Çıldıracağım ya.
Snyder.
Ya onu da ye. Hadi. Ver. Ya hadi ya ne bekliyorsun? Ya bir git ya.
Tamam neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama
Orta açıyorsun gol oluyor. Kale boş zaten.
ya oğlum Mbappe ne çekti lan sizden?
Bana ne ya, kırılsın bacağı.
Gören Mbappe'ye kayıyor.
Kırılsın. Ya.
Çat. Çat. Hadi be.
Hadi.
Snyder. Koş Fernando Torres.
Bir kafa topunu da alın.
Vur. Uzaktan gol atmak istiyorum aga.
Ya. Donuyor ya. Yeter.
Uzaktan. Zaman geçirelim.
Geçir zamanını geçir. İyi geçir. Bir daha böyle boş zaman bulamazsın.
Yani.
İkinci yarıda geçtik arkadaşlar. Değişiklikleri yaptım.
Snyder. Cantona. Zaire Emery. Cancelo koş. Koş Cancelo koş. Hayır.
Geçersin. Ya bir tane şey daha atın ya.
Var ya. Var ya arkadaşlar iyi ki son anda Tony Adams'ı oraya çekmişim var ya. Çekmeseydim yemiştik. İstedik de fazla bir sıkıntı yoktu da gerçi.
Sanki buradan dönecek ya.
Tamam. Tamam.
Ya. Takım ben bir de full ileri çekmiştim.
Sen harbi. Bu arada sen çoğu golle ondan yemiş olabilirsin. Pek hatırlamıyorum ama Neymar.
Defans bomboş.
Abo.
Defansa geçsene. Ne bekliyorsun?
Hadi çektim. Vurdum.
Her zaman aynı gol.
Hayır.
Neyse.
Ne oldu ya?
Donma artık.
Hadi be. Hadi. Ya Fernando Torres.
Ya.
Lan gittim adamla pas verdim.
Koş.
Oğlum niye orada öyle geri çektin ki?
İleri gitsem yine alacaktı çünkü. Oynayamıyorlar.
Mbappe. Lan vur. Lan vur işte.
Ya o top nasıl önüne düşüyor?
Lan ha.
Hadi.
Miraç toparlan ya.
Ya versene.
Neyse. Devam edelim. Ver.
Oy.
Ya bunlar vur.
Hayır.
Ya bunun defansını ben şimdi ya.
Lan. Hakimi.
Ya yapacağınız işim ben.
Senin adamlar da full benim defansın arkasına kaçıyor.
Herkesler de defans bomboş. Senin forvet benim defansımda.
Yapma. Yapma.
Dudak uçuklatan vurdum. Ölmez bana.
Olsun abi, sıkıntı yok. 6-0 6. Ne fark ediyor, aynı şey.
Ölmez bence.
6-0 6-1 ne fark ediyor, aynı şey. Hiç sıkıntı yok. Devam. Offside.
Zaman var diyeceğim de zaman yok. Belki 6-4'e getirirdim de işte. 45 45 falan olsa.
Haaland. Şimaşı. Hadi free kick. Oğlum oradan da atamazsın. Penaltı değil, free kick, free kick.
Olsun. Deneyeceğim ben.
Adam yaptım ben.
Tut adam da tut. Ne fark edecek ki? Şu fark edecek.
Lan ne?
Hayır ya.
Oğlum kaleci Schmeichel varken o da gol olmaz diye.
Bellingham şutları iyi abi. Benim Bellingham'la oradan 90 asmışlığım bile var. Ama işte bu kaleci olmaz.
Çam.
Dakika 70 oldu zaten.
Hakimi.
Ya donma.
Neymar. Mbappe. Cantona'yı kaçırdı. Cantona. Fernando Torres geçmedi.
Kana ver. Ya koş koş bir tane topa koş. Ya donma artık. Ver. Ya bir tane pası veremedi 2 saat.
Hoppala. Verdik. Geçmedi.
Donma artık.
Hadi be. Ya nasıl offside? Ya offside mi o ya?
Al işte.
Ne abi, faul yapmadım ya. Bunda da kırmızı kart yemeyeceğim herhalde ben.
Helal. Fernando Torres indir. Yapma. Hayır. Cole Palmer.
Ya!
Tamam.
Uzaktan vuracağım. Zaten yakına girsem yine gol olmuyor. Kapanmış defansa.
Ben mi kapanıyorum oğlum? Adamlar kendisi kapanıyor. Hadi be. Gelişine vurdum. Gol olmadı. Neyse 6-1 yeter. Fazlasına gerek yok. Fazla gol atmayalım ya. Ayıp olur.
Hadi hadi.
Hadi be.
İndir onu. Ya bu Haaland nasıl onlardan kafa topu alamıyor ya? Ayı değil mi bu adam? Tabii onun ayılığı bana karşı. İndir. Ya bir tane topu da doğru düzgün indirmeyi başarın ya. Ver. Koş.
Nasıl bir şuttu lan?
Ya deneyeceğim uzaktan. Sanki yakına girince gol oluyor ya.
Zaten maç bitti oğlum. Buradan çevirme şansın yok. Beni zaten dağıtmayacağım.